Merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Evet, iki bin yirmi ikiye kısa bir genel bakış yapacağız. Sevgili Güneşi, yükseleni, Ay burcu ya da Kuzey Ay düğümü Oğlak olanlar. iki bin yirmi iki yılına burcunuz üzerinden meydana gelen ve hali hazırda devam eden Venüs Retrosu ile başlıyoruz. otuz Ocak'a kadar solunum yollarınıza, bağışıklığınıza dikkat etmeli, bedeninizi yormamalısınız sevgili Oğlaklar. İkili ilişkilerde anlaşmazlıklar ve gerginlikler yaşayabilirsiniz. Geçmiş aşklardan geri dönüş ve karşılaşmalar meydana gelebilir. Önünüze bakmalı ve geçmişten gelene şans vermemelisiniz. Estetik, güzellik işlemlerinden bu dönemde uzak durun. Lüks harcamalar yapmamaya çalışın ve finansal alanlarda çok dikkatli olun sevgili Oğlaklar. Gelir giderlerinizi dengede tutmanız gereken bir dönemdesiniz. Gökyüzünün baş öğretmeni Satürn, Kova burcu yolculuğunda iki bin yirmi iki yılında da devam ederek sizi kariyer ve para konularında sınamaya devam edebilir. Harcamalarınıza dikkat etmeli, gereksiz masraflardan kaçınmalı, imkan varsa para biriktirme yoluna gitmelisiniz. Kendinizi bu dönem maddi konularda yetersiz hissedebilirsiniz. Gereksiz masraflardan kaçınmalısınız. Yeni maddi kaynaklar yaratabilir, iş tecrübenizi değerlendirebilir, kariyerde değişim yoluna gidebilirsiniz. Beklediğiniz bir para, terfi varsa bunu alabilir ya da kendi işinizi kurmak için adım atabilir, zaman zaman da zorlanabilirsiniz. Ekim ayında yaşanacak olan bir Uranüs-Satürn karesi var. Bu dönemde kariyerinizde beklenmedik durumları, işten çıkartılma, ani kopuşlar ve para konularında sıkıntıları ortaya çıkartabilir. Yine bu dönem sağlığınıza ve ikili ilişkilerinize çok dikkat edin. Şans büyüme gezegeni Jüpiter on bir Mayıs'a kadar Balık burcunda seyahat ederek sizlerin kardeşler, arkadaşlar, kuzen ve yakın akraba konularını öne çıkartacak. Kardeşleriniz varsa kardeşleriniz evlenebilir, çocuk sahibi olabilir ya da onlarla ortak bir takım konularınız öne çıkabilir. Ticari konularda fırsatlar yakalayabilir, anlaşma, sözleşmelere imza atabilirsiniz. Bu dönem sosyalleşecek, iletişiminiz artacaktır. Kısa seyahatlere çıkarken yeni yerler keşfetmek size iyi gelecektir. Yeni eğitimlere başlayabilir, yarım kalmış bazı eğitimlerinizi tamamlayabilirsiniz bu dönemde. on iki Nisan'da Jüpiter-Neptün kavuşumu çok önemli. Bu civarda çevrenizle iletişimde aksaklık ve, ve gerginlikler yaşayabilirsiniz. Ele almak istediğiniz plan ve projelerde aksaklıklar, gecikmeler yaşanabilir.
Global olarak ekonomik gerileme ortaya çıkacağından kaynaklarınızı bu dönemde çok iyi değerlendirmeniz gereken bir süreçte olacaksınız. Bu dönem içe dönebilir, kendinizi biraz çevrenizden soyutlamak isteyebilirsiniz. on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim tarihleri arasında Jüpiter Koç burcunda olacak. Gayrimenkul alabilir, taşınabilir, ev alabilir, ev satabilir ya da ev kiralayabilirsiniz. Aile içinde ortak kazanç ve bir mirasın çözümlenmesi meydana gelebilir. Aileniz genişleyebilir, evlilik veya çocuk kararı alabilirler. Ay düğümleri Boğa Akrep aksında yıl genelinde tüm güneş ve ay tutulmalarını bu hatta yaşatacak. Sizlerin de beşinci ve on birinci ev alanında gerçekleşecek bu tutulmalar size kariyer alanında yeni fırsatlar getirecek. Topluluklar, sunumlar, toplantılar aktifleşecek ve yeni hedefler sunacak. Yeni tanışmalar meydana gelirken tanıştığınız kişilerden yardımlar alabilirsiniz. Yeni bir aşk başlayabilir. Anne baba olmaya karar verebilirsiniz eğer çocuğunuz yoksa. İlişkiniz varsa evliliğe ilerleyebilirsiniz. Çocuklarınızın sorumluluğunu almanız gereken, onların hayatında gelişim ve dönüşümleri deneyimleyebileceğiniz bir yıl olacak. Hobi ve yetenekler öne çıkabilir, yeni açılımlar yapabilirsiniz. Yalnız sevgili oğlaklar, özellikle de yükselen oğlaklar, tansiyon ve mide rahatsızlıklarına dikkat edin. Yılı bitirirken üç tane Mars üç tane retromuz var. Yılı bitirirken Mars retrosu yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki on üç Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında İkizler Burcu'nda hem global hem de kişisel alanlarınızda bazı zorlanmaları meydana getirirken meslek hayatınız, çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınızla ayrılık ve anlaşmazlıklara dikkat çekecek. Ani bir kararla işten ayrılmayın. Aşırı öfkeli olabilir ve buna bağlı sağlığınız olumsuz etkilenebilir. Sağlığınıza özen gösterin. Özellikle de tekrar tekrar altını çizerek söylüyorum. Tansiyon, kalp ve mide rahatsızlıkları ortaya çıkabilir. Bunlara çok dikkat edin. Sevgili oğlaklar, iki bin yirmi ikide yeni bir eğitime başlayabilir. Kardeşlerle ilgili konular öne çıkabilir. Maddi konularda zorlanabilirsiniz. Evet, paranızı lütfen doğru değerlendirin ve sağlığınıza çok dikkat edin. Sağlığınıza yıl boyu özen gösterin sevgili oğlak burçları. Sevgili oğlaklar, sizlerin de yeni yılda iki bin yirmi ikide huzurlu, mutlu, sağlıklı bir yıl diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.